Tabii tabii, hiç merak etme, o işi bir an önce halletmemiz gerekiyor tabii.
Nur abi bak, küçük Emrah geldi.
Aa. Hey koçum benim! Plakların satış rekorları kırıyor gene. Şimdi sıra konserde. O gün sana altın plak armağan edilecek. Yerleri şimdiden satıldı.
Aman bacıma yer ayırt abi.
Deli misin? Baş köşede bacın olacak. Afişlerin de basıldı, hazır. Sıkı dur İstanbul, küçük Emrah geliyor. Gel sana bandını dinleteyim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Emrah'ın bandını dinleyebilir miyiz?
Hemen abi.
Annem seni istiyor abi.
Hadi evimize gidelim Gül.
Annem seni istiyor dedi.
Ben istemiyorum, eve gidelim.
Ben annemle kalacağım. Kırmızı pabuçların, evin, paraların, her şeyin, her şeyin senin olsun. Annesini sevmeyen kardeşini de sevmez.
Raporları getir bir göreyim.
Emrah. Emrah'ı çağırdın mı?
Çağırdım anne, gelmiyor. Abimi sevmiyorum artık, sevmiyorum.
Olur mu kuzucuğum? Et tırnaktan ayrılır mı?
Doğru söylüyorsun. Et tırnaktan ayrılmazmış anacığım.
Oğlum, Emrah'ım, ben Allah'a sığındım, bağışla dedim. Sen de anacığını bağışla aslan oğlum.
Sen beni bağışla. Düşene vurulmaz da vurdum. Anaya kötü söylenmez de söyledim. Küçükken yaramazlık yapınca döver. Sonra da bir güzel sarardın kollarında. Ne güzel yavrum değişin anacığım.
Yavrum, oğlum, Emrah'ım, evlatlarım.
Ana, anacığım.
Abi, annemizi evimize götürelim. Kırmızı pabuçlarımı görsün. Ne olur abiciğim.
Ben sizi gördüm ya, kollarımla sardım ya, kokunuzu duydum ya, bana yeter. Allah'ıma kavuşmadan size kavuştum.
Artık ayrılmayacağız anne. Ben varım senin önünde. Gülmeyen yüzünü oğlun güldürecek anacığım.
Anan kurban olsun sana.
Bir şey istesem yapar mısın?
Söyle anam, emret.
Beni sevdiğini söyler misin?
Analar sevilmez mi? Seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum seni.